Evet arkadaşlar, şimdi bakın e, katı cisimlerin soru çözümlerine başlıyoruz. Birincisi, birinci testimiz prizmalardır arkadaşlar. Şimdi burada demiş ki kenar uzunlukları üç, dört, beş sayılarıyla orantılı olan bir dikdörtgenler prizmasının cisim köşegeni. O zaman yazıyorum arkadaşlar bakın. A eşittir iki K dedim, B eşittir üç K dedim, C eşittir beş K dedim. Cisim köşegeninin uzunluğu dediği zaman arkadaşlar şimdi yazıyorum. Neydi? A kare artı B kare artı C kareydi. O zaman yazıyorum bakın diyorum ki dört K kare artı dokuz K kare artı yirmi beş tane K'nın karesi eşitmiş arkadaşlar. Neye? iki kök otuz sekiz. Her iki tarafın karekökünü alırsam otuz sekiz tane K'nın karesi eşittir dört çarpı otuz sekizden K'yı kaç buldum? iki olarak buldum arkadaşlar. Şimdi K'yı iki olarak bulduktan sonra A'sı ne oldu? dört oldu arkadaşlar. Burası altı oldu. Burası da on oldu. Evet. Şimdi hacim nedir? Dikdörtgenler prizmasının hacmi için A çarpı B çarpı C demiştim. dört çarpı altı çarpı ondan arkadaşlar ne bulduk? iki yüz kırk olarak bulduk hacmini. Evet. Birinci sorunun çözümü bu şekilde bulundu arkadaşlar. Evet, geçtik ikinci soruya. Arkadaşlar şimdi ikinci soruda diyor ki şekilde bir ayrıtı iki santim olan dört eş küp ile bir yapı oluşturulmuştur. A ve B noktaları arasındaki uzunluk nedir diye sormuş. Bakın şimdi. iki dedim, iki dedim, burası iki, burası da iki arkadaşlar. Ben şimdi burada şunu yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Eğer ben şurayı çizersem arkadaşlar şu uzunluğa baktığım zaman bu uzunluk kaç oldu arkadaşlar? Hemen burada yazıyorum. Bakın iki kök iki oldu. Buranın doksan derece olduğunu biliyorum arkadaşlar. Sonra şunu yapıyorum. Bakın A ile B'yi çizdiğim zaman arkadaşlar şimdi burada oluşan dik üçgeni görüyoruz arkadaşlar. Ee, dördün karesi on altı artı sekizin nesi olacaktır? Karekökü olacaktır. O da nedir? iki kök altı olarak bulundu arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde yaptık. Sonra arkadaşlar şöyle diyoruz. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruya baktığımız zaman arkadaşlar bir. Diyorum ki benden A K uzunluğunu istemiş arkadaşlar. Hemen birinci olarak şunu çiziyorum buradan. A ile C'yi çizdim.
Şimdi A ile C'yi çizince burası ne oldu arkadaşlar? doksan derece oldu. Burası iki. yirmi beş dokuz daha ne yaptı? Kök otuz dört yaptı arkadaşlar burada. Pisagor'u yaptığımız zaman burası ne olacaktı? Kök otuz sekiz olacaktı. Evet, bu da bana B şıkkında doğru olarak verilmiştir arkadaşlar. Evet, bu da böyle. Evet. Şimdi der ki boyu eninin üç katı olan dikdörtgen şeklinde bir karton varmış arkadaşlar. Çiziyorum bakın şimdi. Şöyle çizdim bunu. Bana demiş ki boyu eninin üç katı. A dedim. Burası ne oldu? üç A oldu arkadaşlar. Sonra diyor ki kartonun tümü kullanılarak üstü açık kare prizma şeklinde bir kutu yapılmış. Peki arkadaşlar burada bu kutu yapılmış. Ben şimdi şöyle yapıyorum. Tabanı kare olacak şekilde ayırdım arkadaşlar. Bakın şimdi şu A oldu. Şöyle yapıyorum. Şimdi diyorum ki burası A, burası A, burası A. Arkadaşlar şimdi şöyle diyeyim. Bunu biraz daha düzenleyeyim ben. Bakın neden şu. Şimdi burayı çizdim. A dedim arkadaşlar. Hatta e, şuradan bir tane daha çizeyim. E, bir tane daha çizeyim arkadaşlar. Şu. Bu şekilde çizdim. Peki neden böyle bir çizim yaptım arkadaşlar? Şundan dolayı bakın. Şimdi bunun tamamı üç A'ydı. A'yı buraya aldık. Buraya ne kaldı? iki A kaldı. Peki iki A'yı ben ne yaptım? dörde böldüm. Neden dörde böldüm? Çünkü arkadaşlar şu var bakın. Burası A bölü iki oldu. Burası A bölü iki, burası A bölü iki, burası A bölü iki. Bunların her birini şuraya monte edeceğim arkadaşlar şuna. Yani şu olacak bakın şunu şu şekilde çizdiğim zaman arkadaşlar. Bakın şöyle çizeyim bunu. İşte biraz böyle çizeyim arkadaşlar. İşte e, buradan hani şunu şu şekilde çizdiğim arkadaşlar böyle bir kutu olacak. Tabana bu olacak şekilde ve yükseklik ne oldu? A bölü iki oldu arkadaşlar. O zaman bu kutunun hacmini hesapladığım zaman taban alanı nedir arkadaşlar? A kare çarpı yükseklik A bölü iki eşitmiş iki yüz elli altı. Arkadaşlar A küp eşit oldu beş yüz on ikiye. Kimin kübü beş yüz on ikidir arkadaşlar? Bakın kimin kübü beş yüz on ikidir? Evet. A eşittir sekiz dört. sekiz kere sekiz altmış dört. altmış dört ile sekizi çarptım. beş yüz on iki buldum. Zaten asal çarpanlarını ayırdığınız zaman da direkt buluyorsunuz. O zaman kartonun alanı dediği zaman kartonun kısa kenarı sekiz, uzun kenarı yirmi dört ise arkadaşlar alanını ne bulduk? yüz doksan iki olarak bulduk bunu. Evet buyurun arkadaşlar.
Evet, yine arkadaşlar sorumuzu okuyalım. Bakalım ne demiş. Demiş ki bir eşkenar üçgen dik prizmanın yanal yüzünün çevresi on dört ve taban çevresi dokuz ise arkadaşlar hemen buraya üç, buraya üç dedim arkadaşlar. Burası da üç. Evet, burası üç, burası üç oldu, üç oldu. Arkadaşlar yine şöyle yapıyorum. Bakın bunların hepsi üç birim oldu arkadaşlar. E, e, taban çevresi on dört ise arkadaşlar altı ne olacaktır? Burası dört, burası dört olacaktır. Oluşan şeklin çevresini bulmam, topladığım zaman bu şeklin çevresi evet bir, iki, üç, dört. on iki burada var arkadaşlar. on iki burada var, yirmi dört. iki tane de buradan kaç olarak bulduk? otuz iki olarak bulduk arkadaşlar. Evet. Şimdi geçtik diğer soruya. Arkadaşlar bakınız burada şu var. Prizmanın hacmini istemiş. Prizmanın hacmini istemiş. Üçgen bir prizma. Üçgen prizmanın hacmi taban alanı çarpı yükseklikten bulunurdu arkadaşlar. Şimdi tabana baktığımız zaman tabanda arkadaşlar ne var? Bir üçgen var. Şimdi bu üçgene baktım. Bu üçgenin alanını bulmam gerekiyor. Üçgende alan konusunu anlatırken size demiştim ki bir üçgenin üç tane kenar uzunluğu belli, açı falan herhangi bir şey belli değilse ne yapıyorduk? U eşittir beş artı altı artı yedi bölü ikiden U eşittir dokuz olarak bulduk. Alanını bulurken bunun da dokuz çarpı dokuz eksi yedi, dokuz eksi altı, dokuz eksi beş dediğim zaman arkadaşlar altı kök altı olarak alanını bulduk. Şimdi bunun alanı altı kök altı, yükseklik de üç kök altı ise diyorum ki altı kök altı çarpı üç kök evet altı bölü ikiden arkadaşlar bulduk bunu. Evet bakın şimdi. Evet arkadaşlar buyurun. üç kere altı bölü iki yok arkadaşlar. Pardon, bölü ikisi yok. Bunu çarptım. altı kere üç on sekiz çarpı altıdan ne oldu? yüz sekiz olarak bulduk arkadaşlar. Evet. Evet, hacmini bu şekilde bulduk. Şimdi arkadaşlar Devam edelim diğer soruya. Evet. Evet, der ki kenar uzunlukları on altı ve on iki olan dik e, dörtgen şeklindeki karton bükülerek dik silindir şeklinde boru haline getirilecektir. Bükme işlemi sırasıyla uzun ve kısa kenar üzerinde yapıldığına göre arkadaşlar taban yarıçapları nedir? Bakın iki pi R bir eşitmiş kaça arkadaşlar? on altıya eşitmiş. Sonra iki pi R iki eşitmiş on iki arkadaşlar. Burada benden istediği nedir? Taban yarıçaplarının oranını istemişti. Bunları oranladığım zaman iki pi'ler gidecektir arkadaşlar. dört ile sadeleştirdiğim zaman ne oldu? dört bölü üç olarak bulduk arkadaşlar. Evet. Bunu da bu şekilde bulduk. Evet arkadaşlar, geçelim diğer buyurun, diğer soruya. Bakın şimdi burada arkadaşlar. Şimdi kare dik prizmada A B üç, B D üssü <clears throat> üç kök altı olduğuna göre hacim nedir diye sorulmuş. Şunu bir çiziyorum arkadaşlar burada. Neden? Cisim köşegeni verildiği için bana. bir. A B üç arkadaşlar. Burası ne oldu? üç kök iki oldu. Peki. Burası üç kök altı arkadaşlar. Şurasının dik olduğunu biliyorum. dokuz kere altı elli dörtten on sekizi çıkarttım otuz altıdan burası altı oldu. Prizmanın hacmi demek üçün karesi çarpı altı demektir. Buyurun arkadaşlar, cevap nedir? elli dört olarak bulundu. Evet. Arkadaşlar şimdi diyor ki şekil birdeki dikdörtgenler prizmasının içi H bir yüksekliğine kadar su ile doludur. Dikdörtgenler prizması şekil iki konuma getirildiğinde su yüksekliği H iki olur. H bir bölü H iki. Önce arkadaşlar şunu bulalım bak. Evet. Diyorum ki dört çarpı sekiz çarpı H bir eşitmiş. Taban alanı çarpı yükseklik. beş çarpı dört çarpı H iki. Arkadaşlar dörtler sadeleşsin. Benden istediği nedir? H bir bölü H iki oranı arkadaşlar eşittir ne oldu? beş bölü sekiz olarak bulundu arkadaşlar. Buyurun.
Evet. Şekil birdeki taban ayrıtları A ve B olan dikdörtgenler prizması içinde kabın içinde x santim yüksekliğinde su vardı. Bu su şekilde bir ayrıtı A santim olan üstü açık küp şeklindeki kabı tamamen doldurduğuna göre x'in A ve B türünden değeri nedir? A çarpı B çarpı x eşitmiş A küp arkadaşlar. A bir tanesini götürdü. iki kaldı. O zaman x eşit oldu A kare bölü B'ye arkadaşlar. Dur. X ne eşitmiş? A kare bölü B. Evet. Arkadaşlar şimdi bakın sıradaki soruyu çözüyorum. Yarıçap iki birim olan birinci bardaktaki suyun üçlü ikisi yarıçap altı birim olan e, içi boş tamamen doldurmaktadır. Bardakların yükseklikleri oranı nedir diye sormuş bana. H bir dedim, H iki dedim. Pi çarpı ikinin karesi çarpı H bir çarpı bunun nesi arkadaşlar? iki bölü üçü eşitmiş pi çarpı altının karesi çarpı H ikiye. Arkadaşlar şimdi burada şunu yapıyorum. H'lar gitti. Arkadaşlar bakın e, bu otuz altı, bu dört arkadaşlar böldüm dokuz oldu arkadaşlar. H bir bölü H iki dedim. H ikiyi bu tarafa attım arkadaşlar. Ne oldu? yirmi yedi bölü iki olarak buldum arkadaşlar. Evet. Bu da bu. Evet. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şu. Bakın şimdi. Üstten görünümü verilen A B C dik yamuk şeklindeki odada sadece içeri doğru açılabilen iki metre, üç metre ve dört metre genişliğinde ve üç metre yüksekliğinde üç kapı vardır. E, kapıların taradıkları bölgelerin hacimleri nedir? Bu kapıların taradıkları bölgelerin hacimleri arkadaşlar ne oluşturmaktadır? Silindir oluşturmakta. Şimdi burası yarım bir silindir oluşturacağı için arkadaşlar pi çarpı dördün karesi çarpı üç bölü iki dediğim zaman arkadaşlar burası on altıyı ikiye böldüğüm zaman sekiz. Ne oldu arkadaşlar burası? yirmi dört pi oldu arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Burası doksan derece ise pi çarpı ikinin karesi çarpı üç bölü dört dedim arkadaşlar. Burada ne oldu? üç pi'lik bir hacim oldu burada. Şimdi dik yamuk olduğu için burası nedir? yüz yirmi derecedir.
Pi çarpı üçün karesi çarpı üç bölü üç dedim arkadaşlar. Ne oldu? dokuz pi de burası oldu. dokuz pi, üç pi ve yirmi dört pi'yi topladığım zaman arkadaşlar on iki, yirmi dört daha ne yaptı? otuz altı pi olarak bulduk bunu arkadaşlar. Evet.